Kendini bağ verdi Barsa'dan ve rakibi olan Nani bağladı. Megastar bağdan çıktı. Şu anda Nani'yi bağlamışlar.
Nerede alkışlar size? Hep beraber alkışlar. Kıymetli güreş severler, Baba güreşlerinde Burhaniye'den Cirit kardeşlerin Nani, diğer yanda rakibi olan Megastar alışverişte şu anda en güzel güreşlerden birini yapıyorlar. Önce Nani bağladı, Megastar söktü ve rakip olan Nani'yi bağlamıştır. Ayran güzelce.
Turgutlu'nun sevilen, sayılan değerli başkanı, Turgutlu'yu gerçekten Turgutlu yapan Çetin Akın. Allah'a emanet. Başkanım, 10 numara bir güreş oldu burada. Burası Turgutlu Yörük Yurdu. Burası. Bu halk sizleri seviyor. Burada da güreş var. Her yer insan kaynıyor. Burada bizi izleyen sayın seyircilere ne söylemek istersin Sayın Başkanım?
Yine Turgutlu tarihi günlerinden bir tanesini yaşıyor. Bizler de bu gururu yaşamaktan çok keyif alıyoruz. Biliyorsunuz bir ay kadar önce